Yüz mü var?
Ya Alican ben insan gibi gelmişim arkadaşım göreyim. Öyle de sen hakaret üstüne hakarete cevap veriyorsun.
Sen hakareti hak ediyorsun demek ki.
Ya Alican ben öyle bir insan değilim.
Değil misin?
Evet.
Neyse sen kötü bir kalpli bir insansın ama söyle bakalım buraya niye geldin?
Şimdi ben derste uyuyakalmıştım ya azıcık.
Azıcık mı? Biliyor musunuz?
Evet.
Damlacık derslerde sürekli uyuyor.
Ya sürekli değilim ya sadece azıcık uyuyorum. Şimdi asıl konuya gelelim. Şimdi senden notları almaya geldim. Tabii ki de verirsen.
Hangi notlarmış?
Matematik ve Türkçe.
Hmm, sen şimdi benim elime düştün işte.
Ya Alican neye düşmesi arkadaşlar birbirlerine yardım ederler yani.
Biz arkadaş filan değiliz. Sana not mat yok.
Aa, Alican sen çikolata mı yiyorsun?
Evet.
Sana yasak değil miydi yoksa ben mi yanlış biliyorum?
Değil.
Babanın haberi var mı?
Var.
Evde kim var peki?
Baban.
Hoppa! Mustafa amca!
Sussana.
Mustafa amca!
Ya sus.
Mustafa amca!
Sus sus.
Kim gelmiş? Allah Allah evimizin içinde kim? Aa!
Mustafa amcam nasılsın iyi misin?
Aa Damla güzel kızım iyiyim sen nasılsın iyi misin?
İyiyim Mustafa amca.
Hayırdır güzel kızım bağırıyordun bir şey mi oldu?
Yo bir şey olmadı. Alican'ı görmeye gelmiştim. Gelmişken seni de göreyim dedim.
Aferin benim güzel kızıma. Alican sana bir şey söyleyeyim mi? Beni ne zaman görse Mustafa amcacığım nasılsın? Mustafa amcacığım ne yapıyorsun? Hep böyle hal hatırımı sorar. Hep benimle beraber böyle ilgilenir. Vallahi çok seviyorum bu çocuğu ya.
Ben de çok seviyorum.
Ha iyi. Ali bak aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Şimdi Alican'a çok güzel yemek hazırlıyorum ben tamam mı?
Tamam.
İstersen sana da bir tabak ayarlayayım. Kardeş kardeş yes yersin. Ne dersin?
Ya Mustafa amca çok sağ ol ama ben annemin hazırladığı yemeğin hepsini yemişim.
Ali, ha fazla yemek yemedin inşallah.
Yok Mustafa amca hepsini azar azar yedim. Ben herkes gibi yemekleri çok yemiyorum.
Ha sana söylemem gereken bir şey var. Artık Alican da abur cubur şeyler yemiyor. Artık doğal besleniyor. Ondan sonra biz ne verirsek ona yiyecek. Ona göre artık bundan sonra abur cubur Alican'ı yok yani.
He abur cubur yemiyormuş iyi bari.
Ha neyse siz o zaman Alican'la sohbet edin. Ben de yemekleri hazırlamaya devam edeyim. Tamam mı güzel kızım?
Tamam Mustafa amca.
Bir şey olursa ben neredeyim?
İçeridesin.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz oğlum.
Görüşürüz.
Alican. Şimdi sen e, notları veriyor musun yoksa mus...
Sus sus sus.
Notlar.
Önce çikolatam.
Önce notlar.
Önce çikolata.
Önce notlar dedim.
Önce çikolatam dedi.
Önce notlar.
Tamam. Sen kazandın. Ama bekle orada aynı anda bekleyeceğiz.
Tamam.
Durmasana.
Bakmıyorum.
Durup duruyor ya. Sen de ne kadar meraklı çıktın.
Ya ben senin çantanı ne yapayım ya?
Şimdi önce uzat bakalım çikolatayı.
Sana notları uzat.
Önce çikolata.
Önce notlar dedik ya.
Önce çikolata.
Yani ben kazanmışım gel.
Aynı anda o zaman.
Tamam.
Üç, iki, bir.
Bir.
Hıh!
Sonra da notlara kavuştum be.
Sonunda çikolatama kavuştum. Gel bakalım buraya canım çikolata.
Yalan söylüyorsa.
Bak Damla.
Ha?
Seni uyarıyorum. Defteri getirmeyi sakın unutma.
Ya unutmam, unut- unutmam, unutmam. Bu daha bana çok lazım olacak. Sende durması daha iyi olur.
Bak bu yaptıklarını unutmayacağım. Bunların hesabını sana tepe tepe soracağım. Bunları yaz bir kenara tamam mı?
Yaz yaz, yerlere yaz. Duvarlara yaz. Tavana bile yaz. Şişko şey seni.
Ne dedin sen?
Şişko değil, şişko patates.
Bu değilim ben.
Ya şişkosun beni yakalayamıyorsun.
Gel buraya.
Anam anam burada git burada git.
Asıl patates sensin.
Hop, yakalayamıyorsun.
Patates sensin. Gel buraya.
Hadi gelsene.
Domatese benziyorsun aynı. Gel buraya.
Hoppa! Son anda kaçtım be. Hadi yakalasana gel.
Sen, sen kaçam.
Alican gelsene.
Gel buraya. İşte seni şimdi sıkıştırdım. Şimdi ne yapacaksın damlacığım?
Hoppa! Yine kaçtım.
Kaçamayacaksın. Gel buraya.
Hadi görüşürüz.
Gel.